Evet, Üstadım 60 yıldan bahsediyoruz.
Evet.
Mahzuni Şerif diyoruz ve Aşık Mahzuni Şerif diyoruz. Şimdi aşıklar böyle ne derler, usta çırak ilişkisi içinde filan genellikle yetişirler. İşte bulundukları coğrafyayı karış karış gezerler. Sizde nasıl oldu? Bu maceradan kısaca başlayalım.
Şimdi Mahzuni'den başlayalım biz. İşte Anadolu'da geleneksel bir kalıp vardır. Bu niler, iyiler devamlı bir şeye aitliktir.
Evet.
Mahzun kökünde, yani ismimin kökünde hüzün ehli, bir de suçsuz mahzun geçer. Ancak Anadolu aşık geleneğinde dediğiniz gibi bir pir, bir bade, bir rüya alemi vardır.
Hı hı.
Usta çırak o ikinci sırada. Ancak ben itiraf etmeliyim ki rüyada bulduğum trilyonlarca paranı 10 kuruşunu açıkta harcayamadım. Yani rüyanın hiçbir gerçeğine itibar etmedim. Bu bir inanç olayıdır. Bu kültürel bir vakadır. Bu babadan, dededen babaya, babadan evlada geçen çok köklü bir Anadolu kültürüdür. Ben o kültürden bir bulgur tanesiyim. Bunu böyle ifade etmek istiyorum. Ancak ustalarım olmadı da değil. Ama hepsi fiziki görünümleriyle, maddi varlıklarıyla gerçekten ustalarımdır. Mesela Aşık Davut Sulari benim bir ustamdır. Aşık Veysel, 20 yıl kadar beraber yaşadığım, oturduğum, kalktığım, gezdiğim, ışığından ışıklandığım çok değerli bir abim, hocam. Ali İzzet Özkan, Aşık Dursun Cevlani, bunlar benim ustalarımdır.
Evet.
Hepsinden önce benim amcam Aşık Fezali ilk sazı öğreten benim ustamdır. Bu öz amcam benim, evet.
Amcanızdan mı öğrendiniz?
Benim hocam odur. Ama bu usta pire yüklenmiş bir usta değildir. Yani rüyaya yüklenmiş bir usta değildir.
Badeli değil yani.
Badeli falan değil. Ben bade made içmedim. <laughs> Ben badeyi dedim, çalışan insanların alın terinden dökülen her bade benim aşk ilacım olmuştur. İksirim olmuştur. Özellikle Anadolu halkı döktüğü her terde Mahzuni yaratmıştır. Ben onların badesinde doğmuş bir noktacık damlayım. Öyle görüyorum kendimi. Şimdi deryalaştıysam, şimdi beni halk ite ite işte devrin pir sultanı falan payesine aktarıyorlarsa bu beni yaratan halkın kendi deryalığındandır. Onun önünde bir daha saygıyla eğiliyorum ben.
Eyvallah. Evet. Mahzuni Şerif'in tabii ne diyelim birkaç kuşak da değil, hatta 500 yıl öncesinden bir başka Mahzuni var değil mi?
Evet. Asıl Mahzuni Süleyman Mahzuni aynı kökten geliriz. O da Türkmen aşiretinin Karadonlu Aşiretinden, evet. Türkmen'in Karadonlu aşiretinden Süleyman Mahzuni. O da benim seceremde büyük yer alan, bugün tarihimizde çok ünlü bir Türk filozof ozanıdır. O da benim secereme ait bir insandır. Asıl büyük Mahzuni'yi ben ondan esinlenerek vurmuş babam benim adımı.
Evet.
Cem Karaca benim,
Su benim, su benim, söz Cem Baba.
Cem Baba benim 35 yıllık dostumdur.
Hakikaten çok eski dostuz tabii.
Çok.
O halde mikrofonu Fatma Hanım'dan alın siz.
Çok tuz ekmeğimiz olan, evet.
Değil mi?
Şimdi ben türküyle muhtelif vesilelerle anlattığım gibi askerdeyken tanıştım.
Az tuz ekmek yemedik Cem'le.
İşte İstanbul Beyliği'nden geldiğimiz için pek o kadar türküyle falan haşır neşir olmazdık. Ama askerde türküyle tanıştık. Tanışınca sevdik, seviştik. Sonra İstanbul'a geldim. Yani işte askerlik bitince İstanbul'a geldim. İşte Mahsuni'nin bir plağı geçti elime. Allah Allah dedim. Yani bu ne kadar değişik bir tavırdır, değiştir. Yani benim işte kitaplarda okuduğum, demin kendisinde bahsettiği, dostların da bahsettiği gibi Pir Sultanların, Dadaloğullarının, efendime söyleyeyim, Karacaoğullarının, Yunus Emre'lerin, hatta ve hatta Horasan erenlerinin ta kökü Ahmet Yesevi'ye kadar gider bu işin uzatırsak.
Tabii.
Oradan buraya gelen bir geleneğin, efendime söyleyeyim, çeşitli inanç ve kültürlerin harmanlanmasının sonucunda ortaya çıkmış bir şey olarak gözlemledim Mahsuni'nin yaptığı işçilikleri. Ve bir gün Saray Sineması'ndayız, İstiklal Caddesi'nde.
Hı hı.
Saray Sineması'nda Allah rahmet eylesin o zamanki çalıştığı plak şirketinin sahibi İbrahim Bey'le beraber işte karşı karşıya geldik. Ben şimdi tabii o şarkılardan sonra böyle şey gibi bir adam bekliyorum böyle. Yani Zağoğlu Rüstem filan gibi bir adam bekliyorum böyle. Dev gibi filan bir adam bekliyorum. Böyle karşıma böyle gayet şey ufak tefek minyon bir adam çıktı. Baktık. Önce Mahsuni, Cem Karaca bilmem ne filan sarıldık bir şöyle kucaklaştık birbirimizle. Sarılıp kucaklaşmış iş, o kucaklaşış. Ondan sonra yıllar boyu hakikaten dostluğumuz sürdü. Çok ilginç de anılarımız oldu. Mesela beni çok sık ziyaret ederdi sağ olsun.
Evet. Her gelişte geliyordum çünkü.
Ve şimdi bir gün evde oturuyoruz. O şey zamanları, kadeh zamanları Mahsuni'nin.
Evet.
Valide falan da var. Böyle biz nereden işte kavga dediğin neden çıkar, ölünün köründen demiş. Valideyle takışmaya başladık. Karşılıklı çalışıyoruz valideyle. Mahsuni de saz elinde. Mahsuni anında o anda dost dostun tercümanıdır ayağı üzerine kurulu. Dörtlükleri peş peşe böyle sıraladı. Bizim valideyle aramızı yaptı, barıştırdı. <laughs> Gayet güzel. Biz valideyle bal şeker oluverdik tekrar. İşte ozanlığın Doğaçlamanın güzelliği orada.
Evet.
Ve ben Mahsuni'nin bir sürü şarkısını seslendirdim. Yani türküsünü seslendirdim. Yani İhtiyar oldum var, Nem kaldım var, Nem kaldı var.
Oy babo. Evet.
Oy Babo var, Oy Bana Bana var. Ki Oy Babo Oy ve Oy Bana Bana Almanya'da seslendirilmiş çalışmalardır ve Alman orkestrası, Werner Müller Orkestrası eşliğinde işte Doğu Batı Gavur Müslüm bir bana falan diye.
Evet. Hı hı.
Hatta o zaman bayağı o zaman da yine taşları yemiştik. Ne demek Doğu Batı ve Gavur Müslüm bir bana? Yani ya işte yani insan olmak önemlidir meselesinin altını çizen bir cümledir bu. Efendime söyleyeyim, kamil insan olmanın altını çizen bir cümledir. Efendime söyleyeyim, daha yiğitler, Acı Doktor Bakbebe, onunla da ilgili çok ilginç bir anım var. Acı Doktor Bakbebe diye bir işte Perçenek'ten yaya geldim Acı Doktor Bakbebe'ye. Sonra da bile bir yerde de diyor ki param yok ceketimi al diyor. Şimdi gerçek bir öykü olduğu belli. Ha işte köyden gelmiş sırtında çocukla. Doktor bey de efendime söyleyeyim özür dilerim. Ne yapsın, kasaba yerinde şehir kulübünde kağıt oynuyor.
Tabii. Aynen de öyle. Hakikaten öyle.
<laughs> Savcı bey ve şeyle <laughs> kaymakamla beraber.
Tamam, kaymakam ben.
Vakit nasıl geçecek başka türlü?
Tabii.
Küçük bir yani adamın parası da yok.
Çocuk ölmüş çok umurunda değil.
Gel diyor şimdi adam da Allah bilir kaybediyor harekatta. <laughs> Param yok ceketimi al diyor. Şimdi ben de bunu İstanbul'un muteber böyle mutena gazinolarından birinde söylüyorum. Rahmetli Egemen Bostancı'nın işlettiği Lalezar diye bir gazino vardı Gümüşsuyu'nda. Orada çalışıyoruz. Dedim bir şov yapayım dedim. Köylü kılığına girdim. Yani böyle yırtık pırtık bir ceket üstümde, kafamda bir kasket. O zamanlar gözlüğüm de var. Gözlerimi ameliyat ettirmemişim. Tabi gözlük olmaz. Gözlüğü çıkardık. Gözlüğü çıkarınca da hiçbir şey göremez hale geldik tabii. 7,5-8 çünkü miyop.
Evet.
Yani köylü olduk ama kör de olduk diyorsunuz aslında.
Efendime söyleyeyim. Evet. Efendime söyleyeyim ayağımda şalvarlar, çarıklar bilmem neler. Çıktım. Ve şarkının tam orası geldi. Param yok ceketimi al dedim. Ceketi savurdum attım şöyle. Bilmiyorum nereye attım. İş bitti, içeri girdim. Kominin biri geldi dedi ki Egemen Bey seni çağırıyor dedi. Çocuklara dedim ki arkadaşlara bak dedim şov nasıl tut dedim şimdi patron nasıl beğenecek bu iş dedim. Gittim yanına Egemen Bey'in, Allah rahmet eylesin. Ne yaptın sen dedi. Ne yaptın dedim. Fena mıydı şov? Yahu ne yaptın farkında mısın sen dedi. Ceketi fırlattın attın dedi. Dedim şarkının üstünde öyle geçiyor. Ve param yok ceketimi al işte ceketi at. Kime attığını biliyor musun dedi. Kime? Sağlık Bakanı'na atmışım.
O da şahitti. Beraber göğüsledik bazı zorlukları. Bu hep Mahsuni'nin eşi olmaktan dolayı. Normal bir Fatma Mahzuni olmuş olsaydım veyahut da Fatma Özdemir olmuş olsaydım herhalde o zorluklarla karşılaşmazdım. Normal herkesin çektiği bazı düğümleri ben de çözmeye çalışırdım ama o düğümü çözmek çok daha farklı oldu.
Evet.
Evet, çok şeyler çektim.
Ama zorluklara rağmen diyorsunuz sağlam bir yapı devam ediyor çok şükür.
Evet, kendimi hakikaten, yani bunu şey olarak söylemiyorum, çok ciddi anlamda söylüyorum, çok güçlüymüşüm diyorum.
Maşallah.
Evet, yani bir de böyle aile külfeti olarak da biz çok fazla sayıdaydık. Tabii kökenimiz, biz Anadolu kökenliyiz. Yani şimdiki 24 saat içerisinde sanatçı olan sanatçı eşlerinin sürdüğü renkli hayatı biz asla sürmedik. <laughs> Onu sürmedik yani. Hep cefasını gördük. Bunda da mutluluk duyuyorum. Ha, cefadan mutluluk duyulur mu dersin ama benim onore olduğum çok çok alanlara girdim çıktım.
Evet.
Bu faturalar çektim, bedeller ödedim derken ama bunun güzelliğini de yaşadım. Mutluluğunu yaşamadım belki ama güzelliğini yaşadım. Yani bir daha dünyaya gelsem sanatçı eşi olur musun deseler, hayır, çünkü ben sanatçı olmak isterdim.
<laughs> Benim eşim düşünsün diyorsunuz. <laughs>
<laughs> Evet, sanatçı eşi olmanın çok zorluğunu falan söylerler. Yani insan kelimesinin bir anlamı var ve o da insanın fiziğine yansır. Bu zorluk her meslekte vardır Süleyman Bey. Yani illa da sanatçı mesleğinde. Bugün bir doktorun mesleği de çok zordur. Onun eşinin çektiği de çok zor.
Sami Bey'in eşi neler çekiyor Allah bilir.
Yani ne bileyim ben, bir yazarın eşi, efendim, her meslekte.
Tabii şüphesiz.
Ama kişi aile sorumluluğunu biliyorsa, ailenin ne demek olduğunu biliyorsa mesele bitmiştir. Önemli olan insanın karşılıklı birbirine güvencesi, hakikaten böyle. Yani güveni.
Evet. Evde mi çalışırsınız usta? Mesela şiirler, türküler.
Ben evde bir bölümüm vardır, evet. Halk ozanlarının mevsimleri ve zeminleri çok önemlidir. Ben baharda seller coştuğu zaman coşarım. İnanın doğayla alışverişimiz çok vardır.
Ya baharda şey artar mı verimlilik falan?
Artar, evet. O herhalde doğanın insanlar fizyolojisi üzerindeki koyduğu bir etki. Bir de kışın mesela ben çok donuk, hakikaten çok ağır başlı şeyler söylerim. O da odama çekilir, yazarım. Karanlıklara dalarım, ışıklar yaratmak için.
Evet. Karanlıklara kapanırım.
Evet. Ona evet şeyde şey dilinde Süleymancığım, hayır felsefe dilinde o ruhani yapıda ne diyorlar? Halvete çekilmek mi ne derler?
Uzlet, halvet.
Ha, halvete çekiliyordum işte.
İnzivaya çekiliyor.
İnzivaya çekilmek. Evet, orada o inziva içerisinde daktilo önümde, bir tarafında sazım, bir tarafında teybim. Eskiden hastalığımdan önce bir tarafında da kadehlerim vardı tabii. Böyle geçinip giderdik.
Bir de o kadehlerden çektik tabii.
Ya.
<laughs>
<laughs> <laughs> Çünkü o kadehleri alırken o kadehlerin etkisiyle yapacağı eserlerden dolayı bir şeyler çekecekti. O da bize yansıyacaktı. <laughs> Tabii bir de onlardan çektik. İyi hatırlattı onu.
Tabii.
Fakat Mahzuni nerede, ne zaman yazacağı, ne zaman çizeceği, ilhamın ne zaman geleceği hakikaten hiç belli olmaz. Bazen bir bakarım gece yarısı Mahzuni yok. Nerede? Bir bakarım gitmiş kendi odasına. Ben bir müzik duydum. Ona göre bir eser koymalıyım, bir şiir yazmalıyım. Gerçekten böyle. Bakarsın çok güzel bir eser. Bir de çalışırken sakın benim odama gelmeyin, beni rahatsız etmeyin. Zaten evin en ücra köşesine gider. En geri köşesine daha doğrusu. Evim biraz geniş.
Evet.
En uzak köşeye gider. Beni rahatsız etmeyin. Sonra yazar getirir şiirlerini. Beraber onu böyle analiz yaparız. Aa, çok güzel. Stüdyoya girer, o parça hazırlanmıştır, işte okuyacak. Bir bakarsın hiç alakası olmayan bir parça okur Mahzuni. O parçayla hiç alakası yok. O çektiği yemekler ayrı gider.
Ona bir şey, ben bir şey katayım.
Gerçekten.
Mesela kulağı çınlasın Arif Sağ ve Orhan Gencebaylar da bana saz çalardı bir zaman plaklarımı yaparken. Şimdi hanımın söylediği gibi ben yazar getirirdim. Onlar ona göre hazırlanırdı, saz çalarlardı. Bir gün baktım, hiç unutmam, Grafton'da yapıyordum. Adam alıştığı sözleri duymuyor. Devamlı çalıyorum. Şeyde koymuştum yazıları. Arif oradan merak etmiş. Yahu deminki okuduğu değil bu, niye yanlış okuyor diye gelmiş ki meğer yazı ters dönmüş. Yazı ters dönmüş, ben bildiğimi okuyorum tabii. <laughs> İşte biz ona irtical sanatı diyorduk.
Evet.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.